Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Fatih ilçesinin Saraçhane semtinde yapıyoruz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceğini soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup yorum yaparsanız memnun oluruz. İyi seyirler.
Yok, ben televizyonlara iki bin on üçten beri hiç röportaj vermedim.
Peki, bize verin inşallah.
Tabii.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim Allah'a şükür, siz sormalı.
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Yok, ben şimdi çok fazla siyasete girmeden söyleyeyim. Tabii eskisi gibi değil.
Eyvallah.
Ciddi bir hayat pahalılığı ve ekonomik kriz var.
Hepimiz biliyoruz zaten.
Yani hükümetten beklentimiz ya da devletten beklentimiz özellikle enerji fiyatlarının düşürülmesi, gıda fiyatlarının düşürülmesi.
Dün arttı, Dün arttı yine.
Yok işte beklentimiz o. Ben tamamen tarafsız bir röportaj vermek istiyorum.
Aynen, Aynen.
Yani AK Partili ya da C H P'li gözüyle de bakmıyorum.
Eyvallah. Peki efendim, ülkece bu hafta sandığın başına gitsek reyimizi hangi partiye vereceğiz?
Ya ben kendim sağ görüşlüyüm. Muhtemelen sağ partiye vereceğim.
Ama hangi parti olduğunu söylemek.
Ama iktidara sol bir parti gelse de ona karşı değilim. Yani yeter ki ülkenin sorunlarını çözsün. Tabii aynen.
Herhalde söylemek istemiyorsun.
Söylemek istemiyorum. Ama sağ görüşlüyüm.
Eyvallah.
Aha.
Tamam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Normal.
Normal. İkametimiz neresi?
Burası Fatih.
Fatih. Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy vereceğiz?
AK Parti.
AK Parti yazdık. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi hiç iyi değiliz.
Ne oldu?
Ne olacak? Aç susuz sokaklarda yaşıyoruz.
E, Türkiye uçuyor diyorlar. Yol,
Ha, Türkiye, Türkiye uçuyor, zamlarla uçuyor.
Zamlarla.
Evet.
AK Parti artık yapamıyor mu?
AK Parti neyi yaptı? AK Parti geldi.
Yol yaptı, köprü yaptı, baraj yaptı, İHA yaptı, SİHA yaptı.
Köprü yaptı, baraj yaptı, vatandaşın parasına yaptı, vatandaşın parasına çetelere para veriyor.
Beşli çete, he.
He.
Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz abi?
Kime?
He, kime vereceğim?
Kim kim bu Türkiye'yi güzel yönetecekse kim?
Yarın seçim var, kim yönetiyor? Oyunu söyle, hangi partiye vereceksin? Yarın He.
Ben. Ben C H P vereceğim.
C H P yazdık. Nerede oturuyorsun abi?
Ben sokakta yaşıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Maşallah, inşallah bir evin olur.
He? İnşallah. Bunlar giderse evim olur. Bunlar gitmezse evimiz olmaz.
Sokak bile yasak olur diyorsun.
Evet, sokak şu an bile yasak, bırakmıyorlar. Sokakta bile yatmamızı bırakmıyorlar.
Peki abi. Ee, o zaman senin ikametin her taraf.
Benim ikamet benim, Türkiye benim.
Her taraf.
Vatan benim ama şu an vatan benim değil. Şu an vatan yabancıların, Arapların, Suriyelilerin, Türkmenlerin, Özbeklerin, Afganların. Onlar buranın sahibi olmuş.
Abi yanlış anlamazsan biraz sohbet edebilir miyiz? Niye sokakta kalıyor? Evin yok mu? Dağıldı mı? Ne oldu yuvan?
Abi evimiz yok, barkımız yok. Ee, Şimdi şu an e, Afganı, Türkmeni, Özbek'i buraya geldi.
Yok mu hiç?
Burada ev kiraları fırladı.
E kaç senedir evin yok senin? Çoluk çocuk yok mu sende?
Yok. Şu an ben iki senedir sokakta yaşıyorum.
Başına.
Evet.
Peki. Ee, ikamet sormayacağım. Efendim yaşam, geçim, ekonomi nasıl?
Çok güzel.
Çok güzel. Allah Bu pazar sandığın başına gitsek oyumuzu kime vereceğiz?
Güzel. Erdoğan'a kim var? Erdoğan'da başka kim var?
Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti.
Ee?
Sağ olun, sizler de iyisiniz.
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor? Fatih'teyiz bugün.
Vallahi geçim biraz zor. Hayat pa- hayat pahalı ya.
Zor. İkametimiz hangi ilçe? Nerede oturuyoruz?
Eyüp'te oturuyorum, Yeşilpınar'da oturuyorum.
Eyüp Sultan'da, Yeşilpınar. Peki abi bu pazar sandığa gitsek oyumuzu kime ver?
Yani Millet İttifakı'na vereceğiz.
İçinde hangi parti efendim?
Yani C H P'ye veririz.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazdık.
Ee, o benim şahsi görüşümde kalsın.
Eyvallah.
Elhamdülillah.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl hacı abi?
Her şey dört dörtlük.
Allah da izin. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceğiz?
Hiç kimseye oy vermem.
Zor mu, kolay mı?
Zor abi.
Çok zor. Ne iş yapıyoruz? Çalışıyor muyuz?
Çalışıyoruz, tekstildeyiz.
Allah kolaylık versin. Abi bu pazar seçim olsa efendim size sorabilir. Kime oy vereceğiz?
Ya şimdi zor diyoruz. Şimdi bir değişiklik yaparsak, yani kendi fikrimi söylüyorum, daha çok zorlaşacak.
Tamam.
O yüzden yani yola devam diyoruz.
Yine AK Parti dedik. İkametimiz neresi efendim? Nerede oturuyoruz?
Gazi Osman Paşa.
Gop'ta oturuyoruz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın? İyi misin?
Sağ olun. Yaşam, yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Berbat.
Uçuyoruz diyenler var efendim.
Onlar hayalperestler ya. Çünkü kendilerinin çevresine ulaşmadığı için böyle bir sıkıntı.
Onlar uçuyor.
Tabii onlar hep bir hortumluyorlar. Habire
Peki efendim. Ee, ha, nerede ikamet ediyoruz? Hangi ilçe?
Şişli.
Şişli'ye selam olsun. Bu pazar günü sandığın başına gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi yani.
Gene seçim. C H P büro yazdık. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi olacağız. Yaşam, geçim, ekonomi Fatih'te nasıl gidiyor?
Ben Fatih'te değilim.
Olsun. E, nerede oturuyorsunuz?
Ben Gazi Osman Paşa'da oturuyorum. Çok çok güzel gidiyor.
Gop'ta, tamam. İyi, geçinebiliyorsunuz.
Evet.
Evet. Eşiniz mi emekli, siz mi emeklisiniz, çalış?
Eşim emekli, ben çalışıyorum ama çok iyi yetiyor.
Yetiyor.
Allah'ıma şükürler olsun.
Allah daha versin efendim. Bu pazar günü sandığın başına gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
AK Parti'ye.
Tamam, bir tane oy yazdık.
Çok rahat.
Allah da etsin. Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz efendim?
AK, AK Parti.
AK Parti. İkamet hangi ilçe?
Ben Konyalıyım.
Konya, selam olsun. Razı olsun. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Şu anda normale dönmek dönüyor gibi yani. Sıkıntılı ama şu anda normale dönüyor yani.
İkametimiz hangi ilçe efendim? Nerede oturuyoruz?
Bayrampaşa.
Selam olsun. Bu pazar günü seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Genel seçim.
Cumhur İttifakı.
AK Parti mi, M H P mi?
M H P.
Milliyetçi Hareket Partisi yazdık. Dönsek sevinirim kameraya. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Vallahi ben emekliyim.
Evet.
Aldığım maaş dört bin lira. E bir evin nasıl geçinebileceğini hesap edin bu faturalarla, şunlarla, bunlarla.
Bir ev kira olsa duman oldunuz.
E tabii ki yani. Allah'tan zamanında evimiz var da ev kirası vermiyoruz.
En azından oradan kurtarıyor.
Evet, yoksa yani, Zor tabii.
Yani zor. İkamet neresi efendim? Hangi ilçe?
Burası.
Fatih'te.
Fatih'te.
Peki bu pazar günü sandığın başına gidecek olsak efendim oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Benim hangi partiye vereceğim alnında yazmıyor mu?
Bilmem ki.
He?
Yazmıyor. Yasa okurduk.
Vallahi ben hayatım boyunca Cumhuriyet Halk Partisi'nden başka partiye oy vermedim.
C H P'ye.
Herhalde.
Ben sakalı gördüm, tam tersini düşündüm.
Olur mu öyle şey?
C H P'ye devam.
Herhalde.
Bir oy yazdık.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Normal zor.
Çalışıyor musun? Emekli misin?
Emekli değilim abi.
Nerede oturuyorsun?
Kumkapı'da.
Neresi?
Kumkapı.
Ha, Fatih'te.
Fatih'te.
Tamam. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksiniz?
Vallahi bir düşüneceğim.
Efendim yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Bombok.
Zor mu?
Çok zor.
Sizden önce birisi dedi ki uçuyoruz dedi. Yollar, köprüler, barajlar, İHA'lar, SİHA'lar on dakika anlattı.
Televizyonda uçabilirler. Önemli olan yaşarken uçmak yani.
Gerçek yaşamda uçmuyoruz.
Tabii.
İkametimiz hangi ilçe efendim?
Bayrampaşalıyım.
Bayrampaşa. Bu pazar sandığın başına gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Şüphesiz C H P.
Bir oy yazdık.
Evet.
Babamın cevabının aynısı.
Kötü.
Ben kötü konuşmak istemiyorum ama o söylediğinden yani.
Eyvallah. Allah babacığını size bağışlasın, sizi de ona bağışlasın.
Amin. Herkesin babasını bağışlasın.
Amin. Katılabilirsiniz. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Abo abi hiç girme oralara ya.
Çok zor.
<laughs> O çok zor.
Bu pazar seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
İktidar karşısındaki en güçlü partiye, en güçlü muhalefete gözümü kapatmadan veririm o C H P oyumu.
En güçlü C H P. Birinci parti şu an. C H P yazalım mı? Tamam, gözü kapalı verirsiniz.
Gözüm kapat.
Şuna beni konuşturmayın.
Olsun, konuşun. Bir kameramıza renk atsın. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim, sağ olun.
Biraz üzgün gördüm sizi. Hayır olsun.
E, üzgünüz işimizden dolayı, ortamdan dolayı.
Moraliniz bozuk.
Herkes mutsuz.
Yetmiyor.
İşveren de mutsuz, biz de mutsuzuz çalışan olarak.
Kimsenin yüzü gülmüyor.
E, aynen, kimsenin yüzü gülmüyor.
Ne görüyorsunuz? Ülkemiz nereye gidiyor? Uçmuyor mu? Pazar uçuyor derken.
Yani şöyle, e, umudumuz tabii ki düzelmesinden yana. Ama biz gençler olarak daha bizden genç nesillere bakıyoruz. Biz Z kuşağı olarak ama yani asla asla alamayız ve e, şu an ben çalışıyorum.
Bir ev almaları, bir daire almaları sıfır. Siz çalışıyor musunuz efendim?
Ben kendim eğitmenim, özel kurumda eğitmenim.
Evet.
Ama şöyle bakıyorum ki hem öğrencilerime birçok kişiye sorduğumda da gençler asla umutları yok. Yani hadi bizler yine
Efendim zaten mümkün değil bir ev, bir araba alma şanslar artık sıfır oluyor. Eskiden mümkündü biraz.
yok, sıfır, tabii ki sıfır. Yani ben eğitmenim ve çok uzun uzak yollara gidip geliyorum. Zaman oluyor şehir dışına gidip geliyorum. İstemez miyim bir arabam olsun?
Tabii. Her yere istediğiniz gibi gitmek, yakıt ucuz olsun.
Değil mi? İsterim tabii ki. Tabii ki yakıt ucuz olsun, yani bir aracım olsun. E, yürüyerek değil de aynen öyle.
Daha erken ulaşayım, daha erken gideyim.
Ama maalesef ki hem uykumuzdan hem yaşamımızdan hem beslenmemizden fedakarlık yapıyoruz ki birçok şeyde. Yani çalışalım.
İki sene önce biraz sanki daha kolaydı yaşam değil mi efendim?
İki sene değil, geçen seneye kadar inan ki daha iyiydi. Keşke bu e, atıyorum asgari ücret yükselmeseydi de iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz elli T L'de kalsaydık daha iyiydi.
Eski olsaydı fiyatlar. Fiyatlar da o şekilde olsaydı.
Tabii ki fiyatta da o şekilde olsaydı. Yol ücretleri, e, mazot, e, bir sürü şey.
Evet, otuz lira.
Evet kesinlikle, yani keşke o dönemde kalsaydık. Öyle kalsaydı.
Biz yayın grubu olarak otuz tane il planlamıştık.
Evet.
Mazot çıkınca <laughs> üçe düşürdük. Demedik.
E, gidemezsiniz, haklısınız.
Nasıl gideceğiz? Geçen sene gittik beş bin kilometre öyle yaptık. dört bin lira falan verdik. Şimdi bu sene on beş bin lira. En basiti dedik iptal.
E, evet. E, haklısınız, siz de haklısınız.
Gidemedik.
Gidemezsiniz. Yani hadi şu, inanın özel araçla değil şuradan Başka bir taşıta binin, üç taşıt değiştirin. Günde benim yüz T L'm gidiyor, yüz elli T L'm gidiyor.
Paranın artık alım gücü yok.
Günah, hiçbir alım gücü yok yani.
Efendim özellikle iktidar partisine oy verenler ve iktidar partisi mensupları Türkiye uçtu diyorlar.
Evet. Evet.
Yollar, köprüler, barajlar, İHA'lar, SİHA'lar diyorlar.
Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru.
Ama yaşama yansımıyor mu?
Yaşama tabii ki yansıyor yani, yansımaz olur mu?
Evet. Peki bu pazar sandığa gidecek olsak efendim oyumuzu kime vereceğiz?
Yansıyor. Aynı az önceki arkadaşım dediği gibi başımızda Rabbim de hangisini hayırlı sunacaksa en güçlü olanı tabii ki ee, değişim olsun.
Değişim olsun.
Biz onu istiyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazalım.
Lütfen gitsin artık. Yani e, gitsin.
Yerini bilsin yeter.
Gitsin yeter.
O zaman C H P yazdık.
Yeter.
İkametimiz hangi ilçede efendim?
Ben Zeytinburnu'nda oturuyorum.
Ha ben de Zeytinburnu'ndayım.
Öyle mi? Çok güzel.
Bizim merkezde orada.
Şu anda iyi gidiyor.
Hayırdır? Ne para gömü mü buldunuz?
Hayır.
Dükkanlarınız var. Çok mu?
Çünkü yurt, yurt dışına çıkıyorum, görüyorum.
Ha, yurt dışı tamam.
Yurt dışına çıktım.
Abi bu pazar günü sandığın başına gitsek oyumuzu kime vereceğiz?
Tabii ki AK Parti'ye vereceğiz.
AK Parti artık yönetemiyor diyenler var.
Boş versene onları.
İkamet neresi abi? Hangi ilçede oturuyor?
Karagümrük'te oturuyorum.
Karagümrük'e selam.
Aleykümselam.
Efendim nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyi misiniz?
Şükür hamdolsun.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor abi?
Vallahi orta şekerli diyebiliriz.
Orta şeker. Ne? Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Fatih'te.
Fatih'te. Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceğiz abi?
Vallahi AK Parti'ye veririm.
AK Parti'ye verirsin. Hayat pahalı, AK Parti artık yapamıyor diyenler var.
Ben katılmıyorum.
Yap, yapıyor.
Ekonomi çok sıkıntılı.
Uçmuyoruz yani.
Gerçekten de sıkıntılı. Uçmuyoruz, yerde sürünüyoruz.
Yerde sürünüyoruz.
Evet.
Abi bu pazar seçim olsa hangi partiye verirsin?
Gene yola devam.
AK Parti'ye. Hem ekonomi kötü hem de AK Parti'ye devam.
E, ne yapabiliriz ki?
Daha iyisi yok mu?
Bari e, artık buna alışmışız diyelim.
Tamam. Zamlara devam. Peki abi e, ikamet bura...
Ben İkitelli'de oturuyorum.
Başakşehir'de.
Aynen öyle.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi Allah, siz nasılsınız?
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor efendim?
Çok güzel.
Emekli miyiz, çalışıyor muyuz?
Emekli.
Allah daha iyisin. Demek ki iyi para alıyorsun abi. Allah daha versin.
Yok ya, iyi para aldım.
Şükür ediyoruz.
Normal şükrediyoruz.
Tamam, iyi.
Beterin beteri vardır.
Abi geçen sene yoğurt on liraydı altmış lira olmuş. Elektrik yine dün zam geldi. Yani biraz itiraz etmek gerekmez mi?
Kime itiraz edeceksin ki?
Bana itiraz. Mesela en azından fikrini bildir. Dinimiz diyor ki bir yerde bir yanlışlık gördünüz mü önce elinizle düzeltmeye çalışın. Elinizde gücünüz yetmese dilinizle konuşun, söyleyin. Ona da gücünüz yetmese imanın en zayıf olarak kalbinizle buğz etmek. Yani bir yanlış, bir eksiklik varsa
Ya fazla bir şey yok ki zaten gör, gözüküyor, gözle görüyor her şey. Zaten şu anda dünyada var ekonomik kriz.
demek biraz daha fazla.
Ha,
Abi bu pazar seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
e, senelerden beri Tayyip'e veriyoruz, yine Tayyip'e vereceğiz. Yapacak bir şey var.
Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yazdık.
Ha.
İkametimiz hangi ilçe efendim?
Fatih Camisi'nin bitişi, Ali Kuşçu Mahallesi.
Tamam, Fatih Sultan Mehmet'in bir şeysi.
He.
İngilizce biliyorsa sıkıntı yok. Welcome. How are you?
Very thank you.
What do you think about Istanbul, is good or not?
Evet, çok güzel. İstanbul çok güzel.
Çok güzel. Nerelisin?
Ee, İran.
İran.
Ben İranlıyım ama Türkiye az biliyorum.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Şükür. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor? Geçinebiliyor muyuz?
Ben geçiniyorum ama geçen genelde kötü.
Allah daha iyisin.
Genelde emekli değilim.
Efendim ne işle işte anketimiz
E Y T'ye takıldım.
çalışıyorsunuz hala.
Evet.
Allah daha iyisin.
Ee, diğer soru neydi?
Daha bu var.
Çalışıyorum. Turizm sektörü.
Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy vereceğiz efendim?
Şu andaki iktidara vermeyeceğim kesin.
Peki bizim sorumuz vereceğinizi söylemek ister misiniz? Say anketimiz sayaçlı yazıyoruz da. Dilerseniz yazabiliriz. Söylemek istemiyorum da bir cevap.
Muhtemelen Ali Babacan olur.
Deva Partisi. Peki efendim ikametimiz hangi ilçe efendim? Hangi ilçede oturuyoruz?
Eyüp Sultan.
Eyüp Sultan.
Olun, teşekkür ederim, iyiyim.
Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor abi?
Ekonomi şartları çok e, zor, her şey çok pahalı.
Çalışıyor musunuz, emekli misiniz, iş sahibi misiniz, ne iş yapıyorsunuz?
E, ş- yok, e, şu an işsizim.
Daha kötü.
Evet, çok daha kötü. Bir de üç tane çocuk var, ellerinizden öper. Biri okula gidiyor.
Daha da kötü.
Biri, evet, okul, evet.
Daha da kötü. Okula gidiyor üç tane.
E, bilmiyorum.
Abi nasıl geçineceksin? Karanlık, şafak karanlık.
Şafak karanlık, önümüz karanlık.
Hele bir de evde kira, kiralık evde.
Kiradayız, evet.
Oo.
E, ne olacak bilmiyorum.
Sen yan mısın abi? Abi buyur. Hayat zor. Abi seçim olsa kime oy vereceksin?
Hayat şartları. Şimdi seçim olsa kime oy vereceğim? Şu an kimseye vermeyi düşünmüyorum oyumu.
O yok.
Çünkü vere daha önce e, daha önce AK Parti'ye oy verdim.
Peki hangi parti bir seçmen kaybetti? Biraz üzülsün o parti. Bir seçmen kaybetti şu an.
E, daha öncesi e, bir defa e, M H P'ye vermiştim. İlk
Cumhur İttifakı kaybetti yani şu an seçmeni.
e, olabilir, kaybed, kaybedebilir, evet.
Abi AK Parti, AK Parti, AK Parti diyor ki bizim seçmen öyle der. Sandığa ayağını attığı zaman yahu ne yapalım kötü mü tamam yine bize oy verir diyor. Bizim seçmenimiz bize bırakmaz diyor.
S- sanmıyorum çünkü e, seçmenini küstürdü. E,
Siz mesela hayatta daha AK Parti'ye vermem diyebiliyor musunuz yoksa yine de verebilirim diyor musunuz? Ne diyorsunuz?
hayır, artık ben vermeyeceğim.
Sildim.
Sildim. Ben e, üyeydim.
O zaman bir seçmen kaybetti.
Üyeliğimi iptal ettim. Her AK Parti'de üyeydim.
Hangi ilçede üyeydin abi? Nerede üyeydin? Nerede işte? Hangi ilçede?
E, Fatih. Fatih ilçesinde.
Fatih'te artık üye bıraktın, oy da yok.
Evet, evet.
Yani e, bu şartlarda normal.
Normal. Evet. İkametimiz neresi efendim?
Maltepe.
Normal. Peki siz geçinebiliyor musunuz?
Evet.
Tamam. Ee, emekli, memur, iş sahibi.
İş sahibi, emekli değilim. Az kaldı.
Eyvallah, iş sahibi. Efendim bu hafta sonu sandığın başına gitsek oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Gene seçimi.
Tabii ki. Tabii ki e, iktidardan yana.
AK Parti'ye.
Tabii ki.
Sizden önce birisi dedi ki ben AK Parti seçmeniydim ama artık hayat çok pahalı. Eski AK Parti değil. Fakir, fukara, garip, kurebayı anlamıyor. Zenginlerin partisi oldu. Ben artık AK Parti'ye vermeyeceğim dedi. Bu tip insanlara ne söylemek istersiniz?
Bu tip insanlara şunu söylemek istiyorum. Daha önceden biz bu e, geçmişte baktığımız zaman her, her seçim öncesi biz geçinemiyoruz, şöyle yapamıyoruz diyorlar. Hiçbir zaman bir önceki seçimde e, umduklarını bulamazlar. Yani her zaman iktidardan yana olmak lazım. Devam.
Her zaman iktidardan yana olmak gerekiyor. C H P'nin bugün iktidar olması lazım. Değil mi? Değişmesi lazım.
C H P'nin C H P e, Cumhuriyeti kurmuş olabilir.
Çünkü Cumhuriyeti o kurmuş. Bu mantık olsaydı hep.
Cumhuriyeti kurmuş olabilir ama C H P'nin daha önceki seçimlerde mesela İstanbul seçimlerinde bir sürü vaatleri vardı. Oradan insanlar e, kendilerine şey seçebilirler.
Hangi vaatleri vardı efendim? Aklınızda mı?
Mesela e, hiçbir tane işçi çıkartmayacağını söylemişti.
Evet.
Şimdi de dün akşam işte Kılıçdaroğlu'nun e, bu şeyleri tekrar haklarını geri vereceklerini söylüyor.
Seçim öncesi böyle şeyler söylenir. Seçim iktidar kazandıkları zaman hiçbir, hiçbir şey değişirler.
Değiştirir. Peki efendim.
Türkiye'de aç insan yok. Hele böyle sokağa çıkışı şu parklara, sokaklara bir arasın basın aç insan var mı yok mu? Aç insan Türkiye tabi. Onun sarayda yaşadığı çevresi şu onlar tok. Ama vatandaşta haberi yok. Vatandaş aç mı nedir, nerede yaşıyor? Bunda haberleri yok.
Sokağa gelirse çok diyor.
He, böyle bir sokağa çıksın, böyle bir sokağa arasın bulsun. Bakayım aç insan var mı yok mu?
Toplumun yüzde kaçı aç sizde?
Toplumun yüzde doksanı yüzde yüzü açtır. Masım var. Her yerde pazarı görmüyor musun? Şunu görmüyor musun? Adam bir kilo domates alıp evine götüremiyor. Adam bir ekmeği beş liraya çıkarmış. Nasıl olacak? Vatandaş halk sokakta evine ekmek götüremiyor.
Peki Türkiye uçuyor diyenler görmüyor mu bunu?
Türkiye uçuyor abi. Zamlarına uçuyor. Zamlarına uçuyor Türkiye, doğru. Zamlarına uçuyor. Uçuyor zamlarına.
Abi gel.
Tikon kapıda.
He.
Bedaş.
Bedaş'ta.
He. Taşeron.
Geçinebiliyor mu?
Vallahi zor abi.
Zor.
He.
Ne olacak Türkiye'nin hali?
Vallahi inşallah olacak iyi.
İyi olacak.
He, inşallah.
Tamam.
He.
Ee, yaşam geçim zora mı gidiyor abi daha?
Aynı belim bel fıtığı ağrıyor, acıyor bana.
Ne olacak şimdi? Nereye gidiyoruz?
Vallahi nerede gidiyoruz?
Zor.
Z- Zor.
Batağa gidiyoruz.
Aynen.
Abi teşekkür ederim.
Sağ ol.
Abi sen...
Herkes gibi. Memnun olan var mı?
Bu sizden önceki dedi ben çok memnunum dedi. İş yeri sahibiyim dedi.
Olabilir.
Maltepe'de oturuyorum dedi.
Olabilir.
Ben memnunum. Sizden önceki beyefendi.
Ben memnun değilim.
Eyvallah. Emekli miyiz? Çalışıyor muyuz?
Valla ben emekliyim. Bir İ B B'den emekli.
Efendim bu pazar seçim olsa oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Oyumuzu hangi partiye vereceğiz? Oyumuzu bir kere AK Parti'ye vermeyeceğiz.
Tamam.
Çıraklık döneminde verdim.
Çıraklıkta evet.
Aa, çıraklıkta
Değişti mi ustalıkta? Kalfalık ve ustalıkta.
ya çıraklıkta ne dedi hatırlayın. Milletvekili sayısını düşüreceğiz. Tam tersini yaptı. Bakan yardımcılığını bunlarla gördü. Azaltacağız dedi. Yani ne dediyse katmerli yaptı. Ben kalfalık döneminde hiç aman bir daha Tonga'ya düşmedim.
O yok. Bir sefer çıraklıkta verdi.
Düşmedim. Evet. Ha ben H D P'ye oyumu vereceğim.
H D P yazdı.
Ben H D P derken Demirtaşçı Mapocu değilim. Onu herkes bilsin. E, Demirtaş çağrı yapıyor, diyor ki göreceksiniz, ben bunu iddia ediyorum. Demirtaş çıkıp diyecek ya P K K silahı bırakacak ya ben siyaseti bırakacağım. P K K bırakmasın göreyim.
Öyle öyle düşünüyor musunuz?
Nasıl?
Yani yani Demirtaş hapiste çıktığı zaman P K K silah bırakmazsa ben siyaset diyorsun.
Bırakmasın göreyim. Dediği an bırakmak zorundadır. Kendini lav edecek.
Abi çok iddialısınız. Nereden biliyorsunuz?
Nasıl nereden biliyorum? Ya bugün Suriye'ye karşı kartelinde P K K'yı lav et. Bakın ne olacak? Başka bahane, başka bahane var mı ya?
Ne olur? İktidar olur mu Demirtaş?
Ya Demirtaş'ın e, tek suçu o zaman biraz e, ezgindi ama en sonunda konuştu, dedi. E, seni işte İmralı hesaba çekecek falan filan.
Başka
Beni dedi Allah hesaba çeker, bir de vatandaşlara hesap verin. Siz kimsiniz?
neden okudu?
Yani şimdi Davutoğlu için dediği, sizler birbirinizi yiyeceksiniz dediği zaman, şimdi gele ki deseler bu evliyadır, mübeccindir, buna vahiy geldi. Hadi hadi açalım.
Onlar çıktı diyorsun.
E, hepsi çıkmadı mı?
He.
Dedi ki hatırlarsan ben Selahattin demeyeceğim sana. E deme, çok da umurundaki Selahattin demedin. Adam diyor uyku uyuma. E bak sen, sen oldun, birbirinizi yiyorsunuz.
Dedi çıktı diyorsun.
Abi dediği çıktı. Bak iki tane bakan vardı. Ee, zaten yol şeyini ilk yapan duble yolların şeyini Zeki Ergezen, bir de Osman Pepe vardı.
Evet.
İki bakan vardı. İkisini de yediler. Yani orada iki bakan vardı. İkisini de yedi. Diğerleri o Kemal Unakıtan sakal sünnet değil mi?
Eski hali he.
Zeki Ergezen Allah rahmet eylesin. İkisi de rahmet olsun. Ya ne zararını gördünüz ki kestiniz?
Sakalı değil mi?
Evet, demek ki siyaset için. Evet, şimdi ben korkmuyorum.
Sakala zarar gelmesin diye.
Ben bir defa bana iftira attılar dediler. Sayın Cumhurbaşkanı da davalı dava açtılar. Sözde ben hakaret etmişim. Ya Sayın Hakimim dedim, mantığını alıyor mu? Rize Spor Taraftarlar Derneği'nin önünde polisin sizin iddianamede yazdığınız şeyi ben desem bunları kulağımı keserler ya. Ayıp ya. Ama ben de bir şey söyleyeyim ki Barış arkadaşlar orada biliyor hepsi de. Ben de biliyorum ki korkutmak sindirme. Vallahi ölmüş eşek aslandan korkmaz.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.